İlâhî muhabbette biz karar kıldık. Allah'tır cananımız elhamdülillah. Gafleti ruhumuza biz zarar kıldık. Huzurdur dermanımız elhamdülillah. Çöpleri karıştıran köpek olmadık. Her daim kamçı yiyen eşek olmadık. Yılan, çıyan olmadık. Böcek olmadık. Pek mükerrem insanız elhamdülillah. Türlü organ eylemiş kemiği eti, bize büyük lütuftur akıl nimeti, saat gibi çalışmak kalbin adeti, afiyette canımız elhamdülillah. Ateşe ilah deyip sapabilirdik, öküzü baş tacımız yapabilirdik, güneşe, yıldızlara tapabilirdik. Müminiz, Müslümanız elhamdülillah. Hazreti Muhammed'dir tek rehberimiz, şeriattan süzülmüş dört mezhebimiz, ayetlerle hayata yön veririz biz, Kur'an'dır fermanımız elhamdülillah. Namazdır ilacımız her gün kırk rekat, Kabe'de her tavafta fazilet kat kat, kelime-i şehadet, oruç ve zekat, İslam'dır nişanımız elhamdülillah. İslam coğrafyasında hemen her yerde medreseler, camiler şifadır derde, vahdaniyet dellalı minarelerde okunur ezanımız elhamdülillah. İslam nuruna muhtaç batı ve doğu, İslam'la halil oldu beşerin çoğu, sırat-ı mustakimde cennete doğru yol alır kervanımız elhamdülillah, elhamdülillah.